Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Virgin Valentine. Kaldığımız yerden çok hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bölüm on ikideyiz. Ee, en son Sergio Morello'yu öldürdük. Don Morello'nun kardeşi. En iyinin en iyisi.
After we killed Sergio, it was chaos for weeks.
Sergio'yu öldürdükten sonra haftalarca kaos hüküm sürdü.
Our guys against their guys, and Morello gone to ground.
Adamlarımız Morello adamlarına karşı karşıya mücadele etti. Ancak bir patron sonsuza kadar gizli kalamaz.
But a boss can't stay hidden forever. For a Don to be feared, he's gotta be seen.
Bir donun ondan korkulması için görülmesi gerek.
Finally, word came through that he was gonna break cover.
Nihayet gizlendiği yerden çıkacağı haberi geldi. Don Morello.
Morello wants to thumb his nose at us?
Demek o da savaşıyor ha?
Taking a show like there's not a war on? We'll meet him in the streets.
We do 'em like this. We wait outside the theater till the end of the show. All those rich assholes will start coming out. That's when we hit Morello and his gorillas. In a crowd. Before they see us coming.
Umarız da öyle olsun.
The theater's gonna be packed. And not just with saps. There's a good chance the mayor, maybe even the chief, might be there too.
That's the goddamn point, Tom.
Doğru.
We kill Morello in public. In front of the city's creme de la creme. Then they'll all know who's in charge. And it doesn't matter if you have a badge or a gavel or a fat wad of cash in your pocket. If you cross Salieri and his boys, you're dead.
Ha. En büyük sandıklara babayı halledersek babanın kim olduğunu
Okay, boss. We'll get it done.
Take the machine guns.
anlarlardı. Hesabı.
Make sure you don't draw attention to yourselves hanging around outside the theater. You keep the choppers hidden until you spot Morello.
And then you light 'em up. I want it to look like that white suit is covered in roses. You got it?
Sure, boss.
E patron sen de gel götün yiyorsa. Anca emrediyor. Arkadaşlar bu İtalyan ailelerinin ee, nasıl işlediği hakkında sonunda.
This is it. We're finally doing this.
Keep your head. We gotta get to the theater before the show's over. Tom, you're driving.
Hep amına koyayım anca ben.
We got the word, boys.
Bunların sınıfı var mesela baba, babanın altındakiler, babanın altında çalışan adamlar ve onların altında çalışan normal halk var.
Morello dies tonight. Night. Good luck, guys.
Yani dört dört beş sınıfa ayrılıyor. Piramit gibi düşünün bunlar arkadaşlar. Kapat.
Put your foot down, Tom.
Lan radyo kapana mı?
Can't believe after all these years we're finally going after Morello.
Ciddi bir şey yapıyor şurada.
Not his crew, not his family.
Morello'nun peşine düştüğümüze inanamıyorum.
Finally putting him in the ground.
Ekibin değil, ailesinin değil.
We're putting a lot of history to rest.
Sadece onu top.
What happens when he's gone?
We'll be kings.
Nah, I mean, what happens with the Don? You think he'll be all tore up?
I think he'll start wearing a nice white suit.
Hmm. Beyaz takım elbise. Don Morello'dan bahsediyor galiba.
What's with you today, Tom?
You boys doing all right?
Oğlum ben dalmışım.
Yeah, just sweating bullets.
You look how I feel. Nearly there. Let's keep it together. When we see him, go for Morello.
Birlikte.
No one else.
Once he's down, his guys will panic.
We're actually doing this. He's been up against the boss for what, ten years?
More. You think that white suit would make him an easier target?
Oo. Beyaz takım elbiseli mi olacakmış Don Morello? E, kefeniyle birlikte direkt gömeriz.
Wow. You drive like this in your old job.
Allah'ım Allah'ım. Herkesin haberi olsun. Geliyoruz ulan, geliyoruz.
I see him! Let him have it.
Orospu çocuğu Morello. Kurşun geçirmez yaptırmış gene. Sür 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 Tom.
After him! Chase him down, Tom! Or the Don will hang us out to dry.
When I get close, shoot for the cars protecting it.
Aha biz de sıkabiliyoruz.
Let's get them out of the picture.
Ananı sikeyim.
You got it.
Birini fena öldürdük.
Got cops on us.
Bunch of them were staked out around the theater.
Last time they get paid off by Morello, tomorrow they're ours.
Oğlum. Son kontrol noktasından yeniden başla dedi inşallah. Direkt enter'e bastım ama.
Chase him down, Tom!
Heh.
Or the Don will hang us out to dry.
When I get close, shoot for the cars protecting it.
Burada patlamamız kötü oldu.
Let's get them out of the picture.
Ya amına koyayım, yine patladık.
You got it.
Got cops on us.
Bunch of them were staked out around the theater.
Oğlum hiç kaza yapmamamız lazım.
Last time they get paid off by Morello, tomorrow they're ours.
Siktir. Harbi bizim kaza yapmamamız lazım. Tamam. İki kere kaza yaptık. Üçüncüye hata yok. Ama harbi gerçek hayatta da hata yapamazsın.
Chase him down, Tom! The Don will hang us out to dry.
Şu an ateş etmek önemli değil bizim için.
When I get close, shoot for the cars protecting it.
Düzgün bir sürüş önemli.
Let's get them out of the picture.
You got it.
Ya polisler çok da önemli değil.
Got cops on us.
Bunch of them were staked out around the theater.
Last time they get paid off by Morello, tomorrow they're ours.
Ha. Şimdi ona ödeme yapsınlar bırak. Ya ananı sikeyim ya.
We work our way through his guys, then we come for him.
Ya şaka mısın abi? Ya cidden şaka mısın ya?
Morello must have been plenty nervous. His guys are out.
Bunun yerine bir A S M R videosu, mukbang videosu çekip ünlü olabilirdim.
Chase him down, Tom. The Don will hang us out to dry.
When I get close, shoot for the cars protecting it.
Oyunu ise sadece keyif için oynardım. Bu kadar stres olmazdım.
Let's get them out of the picture.
You got it. Got cops on us. Bunch of them were staked out around the theater.
Lan siz aradan bir çıksın hele ya.
Last time they get paid off by Morello, tomorrow they're ours.
Tamam, polis düştü.
Our motor's getting trashed.
Tamam, o da düştü.
Come on, fellas. We're taking this city over. Morello must have been plenty nervous. His guys are out in force. Take him out if you can, but Morello's the prize tonight.
Lan siktir git.
That's right, Tom.
Orospu çocuğu. Şerefsiz polis. Hadi Morello'ya yetişmemiz lazım. Hadi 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 hadi.
If we lose him, we'll go to ground for months. <clears throat> More, maybe. Don't let him give us a slip. He could be headed anywhere. If we don't catch him and plug him, he might even move out of state for a while.
Yok yok, her yere gitmedi.
We need to whack him tonight. <laughs> Yeah, you're still an ice-cold wheel man, aren't you?
Ha, güzel. Hadi oğlum, hadi oğlum. Sıkalım dişimizi biraz daha. Ona yetişeceğiz, yetişeceğiz, sorun yok. Mermi tutmuyor bak, önümde görüyorum ama dokunamıyorum. Yavşak polisler. Siktirin gidin amına koyayım ya.
We work our way through his guys, then we come for him.
Aha, yakınlaştık. Don Morello. Gel buraya gel. Aha. Hasar aldı aracı. Oğlum şu an basba ya.
He's trying to shake us off in the back streets.
Morello'nun.
I know this city better than anyone. Don't worry.
Oğlum bu şehri biz taksiciydik, bilmiyorsunuz mu lan? Sizden iyi biliyoruz.
This is gonna be a squeeze.
Morello's gotten himself a good driver, but he doesn't match you, Tom.
Vallahi ya. Olamaz oğlum, rakibimiz olamaz. Rakibim değil. Benim. Benim için şoför bile olamaz onlar. Ben bir elimle silah sürer, araba sürer, bir elimle silah sıkarım hiç. Tamam, misafirleri atlatmakta bir şey yok zaten. Bunlar basit lokma.
Ah, jeez, these guys don't give up!
Bunlar çok basit lokma.
Neither do we.
Aha.
We're taking this all the way.
Hadi. Oğlum nasıl kaçtı orospu evladı? Araba sonradan yüklendi. Hadi ama.
Where's he going? He can't be skipping town with us going bumper to bumper with him.
Well, wherever he's going, he's going there in a hurry.
It's the airstrip.
Her nereye gidiyorsa hakkını vereceğiz.
He's gonna go through the back. He's got a plane?
Piste doğru.
Of course he's got a goddamn plane. There'll be more guys waiting. Good. We need to clean house. He's gotta die.
Onu kaçırmamamız lazım.
This guy's gotta die.
Morello'nun ölmesi lazım.
But let's keep us three off your list.
They only just fixed up the airport since the last time.
Ananı sikeyim.
He's got muscle waiting.
I see him.
Hiç sorun değil, hiç sorun değil, hiç sorun değil.
Oh, shit! God damn it!
Ah, ah.
Everyone okay?
Uh, yeah, I'm all right. Uh, just a bit of glass in my hair. Nothing a cheap comb can't fix.
Then we go after him on foot. Come on!
Hadi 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 hadi. Morello'ya şu an çok fena yetişmemiz lazım.
Where the hell is that bastard hiding?
Uh, get your head down!
Yavşaklara bak.
Gotta reload!
Gotcha now!
Güzel. Onun da işini bitirdik. Oo, yakınımızda var. O zaman şöyle yapalım bak. Tek tek sıkalım. Hadi yakındaki bir çıksın. Hadi ama. Harbi çok fena ateş ediyorlar. Çok fena ateş ediyorlar. Onları buradan temizlememiz lazım. Ama nasıl? Of. Güzel. O zaman şöyle yapalım.
Hadi ama.
Okay, we're done here.
Yeminle öldük sandım dostlar. Vallahi billahi öldük sandım. Bütün bu kısmı baştan oynayamam. Heh, Laupara'yla bitireceğim onun işini. Laupara'yla. Ölmememiz lazım. Şuradan first aid kit'imizi alalım. Bombamızı alalım. Çünkü burası çok fena halde karışacak gibime geliyor. E hadi. Bu işi biz yakından çözmemiz lazım. Yani yakın derken çok yakından girmeye de gerek yok gibi. Tamam. Bir yere kaçtığınız yok. Bir yere kaçamazsınız. Ha? Ha? Hak ettiğiniz yeri buldunuz ha?
They're ripping you apart.
Oy.
Take cover, Tom!
Oha, ne kadar adam var. Neyse, şu şekilde halledebiliriz.
Another fuck down.
Uhu, güzel, güzel.
He's down.
Şimdi geriye sadece Morello Bey'in adamları mı kaldı?
He took a hit. Reloading! I hear something through the back here.
Yavşak herif.
Come on, Tom. Morello's gotta be close.
Aha. Morello burada, hatta yakınlarda değil. Uçakla gidiyor değil mi? Uçakla gidiyor değil mi?
Into that car! Tommy, up front. You're the best shot out of all of us.
Sür. Sür, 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 sür.
Come on! He's getting away!
Get us into the air! We don't have the speed!
Hadi. Onu öldürmemiz lazım.
Take us up! It's gonna take off! Shoot out the engines! Are we even making a dent?
Aha.
It's no good!
Motorlardan birini bozduk. Full ona yüklenelim şimdi.
Okay, now the other.
Tamam.
Blow them both!
Şimdi diğeri. Hadi.
This isn't gonna work.
It has to work!
He's in a fucking plane!
Hadi.
Can it let me shoot?
Düşürebiliriz. Ha?
He's not out of here yet. I'm taking the wheel.
Why?
'Cause I'm the guy that drives. And now we got a plane to catch.
Hı.
Okay, here's what's happening. We follow it. We see where it lands. We rush in, all guns blazing, and we finish him off. No way that bird's staying in the sky. That thing's not gonna land, it's gonna crash.
Kesinlikle.
It look, uh, aeronautic to you?
Çakılacak ama nereye?
Thank Christ we got you in the car, Professor.
Morello's not gonna walk away from a plane crash.
That's a maybe, but he ain't dead till we seen him dead. Out of all of us, you two should know that by now.
Aynen öyle. Hadi. Şimdi sol tarafa.
Where's he trying to take it?
Maybe out near the racetrack. More chance of landing it safe outside the city.
He'll land maybe, but it's not gonna be safe.
Uçağa indirilebilir harbi.
Wherever he comes down, we'll be there soon after.
Onu öldürmemiz lazım. Cidden her nereye giderse gitsin onu öldürmemiz lazım. Ne olursa olsun.
Is it gonna go? Yep.
Yeah, it's going.
Oğlum nasıl gidiyor amına koyayım?
You got a death wish or something?
O uçağın var ya, anasını ağlattık biz. Şunu silahı da kılıfa koyalım da yanlışlıkla sıkarız falan. Şu an hiç hiç ama hiç belaya gerek yok. Nereye gidiyor Morello? Morello'nun yani şey adam sürüyor.
We don't have time to relax. We gotta be sure he's dead before... You got a death wish or something? What was I saying?
Aha.
Oh, yeah. We don't have time to relax. We gotta be sure he's dead before the cops show. What's with you today, Tom?
Bugün neyim mi var?
So what was I saying? Oh, right. No one's gonna survive that. Hell of a lot of smoke. I can't believe you did this.
I know. Don't seem real.
Onu öldürdük.
Stay alert with your guns close.
Ama harbi ha.
Too far to get lazy at the end.
We don't have long. Every cop in the city is gonna be on his way.
We get out, we check the wreckage, we leave. Got it? Sure we do. What's with you today, Tom?
Kesinlikle. Oğlum inin işte arabadan. Ha, İlla buraya gireceğiz yani. He, sinematik var doğru. Ha? Don Morello.
Jesus Christ.
Don Morello.
Bastard's dead. He doesn't even know it yet.
He knows it now.
<laughs> Oo, iyi racondu Tommy.
That'll do it.
<laughs> Oğlum.
Let's make tracks.
Hadi adamım, lanet olsun.
E Salieri. Aa, Frank'le olan resmine mi bakıyor? Kim lan bu? Bunlar kim? Tanıyamadım la.
See you on the other side, Marcou.
Marco kim? Bir kadeh de ona ayırdı. En iyinin en iyisi. Bizden bahsediyor tabii ki. Evet arkadaşlar, on ikinci bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.